Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok'ta nasıl balon atılır veya nasıl balon kazanılır onu göstereceğim. TikTok'a giriyoruz. Şuradan zirvedeki live'lara tıklıyoruz. Ve ben işaretle gösteriyorum, ne olur ne olmaz. Şimdi bunu takip ediyoruz. Sonra hediye kısmına tıklıyoruz. Tıklayınca da orada aksesuarlar yazar. Hemen çıksın aksesuarlar. Takip ediyorsunuz. Ben önceden ettim ama işte buradan sonra hediyeler kısmına tıklayıp tıkladıktan sonra aksesuarlar yazıyor hediyenin yanında. Ona tıklıyorsunuz. Sonra orada Happy Balon diye bir şey yazıyor. Ona tıklayınca gönderebiliyorsunuz. Ama şimdi nasıl daha çok kazanılır onu göstereceğim. Hemen gönderdik bir tane. Ben bunu göndereceğim. Hep asker abi. İyidir. Bir de sağ altta 60 dakika izle ve şey yazıyor, yani nasıl balon kazanılacağı. Orası da şey. Ben şimdi 10 kişiyi takip edeceğim. 10 kişi. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen çıkalım. Zirvedeki live'lara tıklıyoruz. Buradan 10 kişiyi takip ediyoruz. 3, 4, 5, yok 4, 5, 7, 7, 8, 9, 10 ve yeni balonlarımız gelmesi lazım şimdi. Ben yine aynı askeri atacağım. Ve 9 tane balon daha eklendi ve bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.